Yaşlı kadın önce fazlasıyla unutkan olmaya başlamış. Çocukları yaşı doksana vardı, annemizde yaşlılık alametleri başladı demeye başlamışlar. Artık olacak böyle şeyler. Annem yaşlandı. Sonra birdenbire sağır olmuş kadın. Evde ne söylense duymuyormuş artık. Çocukları ona sözlerini duyurabilmek için bağırmak zorunda kalıyorlarmış. Bundan üstteki komşu bile rahatsız olmuş artık. Ve yaşlı kadın en sonunda kör olmuş. Böyle unutkan, sağır ve kör annelerine bakmak tabii çocuklara zorluk çıkartıyor. Meşakkatli bir durum olmaya başlamış. İçlerinden söylenmeye başlamışlar. Ölse de kurtulsak artık. Nasıl olsa yaşlandı. Ve bir gün yaşlı anneleri gece yatağından kalkıp su bardağını ararken merdivenden düşmüş ve oracıkta can vermiş. Prosedüre göre olay yeri ve ekipleri gelmiş, inceleme başlatmış, yaşlı kadının cenazesini otopsi için hastaneye götürmüşler. Doktor yaşlı kadının çocuklarına öncelikle şunu sormuş. Annenizin ne rahatsızlığı vardı? Çocuklar hep bir ağızdan yaşlıydı zaten annem. Alzheimer vardı, unutkanlık vardı, körlük vardı, sağırlık vardı. Eh, yaşlılık hastalıkları birçoğu. Yaşlılık alametleri işte cevabını alınca otopsi odasına girmiş. on beş dakika sonra çıktığındaysa yüzlerinde üzüntüden eser olmayan üç evlada bakıp doktor demiş ki anneniz ne unutkan, ne sağır, ne de körmüş. Sadece size numara yapıyormuş demiş. İğneleyici bakışlar fırlatarak çocuklarına bunu söylemiş. Çocuklar da demiş ki on dakikada bunları nasıl anlayabildiniz doktor bey? Doktor musun yoksa büyücü mü? Demişler. Ukala bir tavırla. Doktor o an bir sinirle bağırmış. Ben doktorum da siz acaba evlat mısınız? Evlat olabilmiş misiniz? Bakın bu mektup annenizin cebinden çıktı. Ona karşı olan kötü davranışlarınızı, saygısızlığınızı unutarak geçiştirmiş kadıncağız. Kötü sözlerinizi duymamak için sağır numarası yapmış. Ona karşı yaptığınız kötü tavırları görmemek için kör rolü yapmış zavallı kadın. Aslında ne kör, ne sağır, ne unutkan. Yaşlı kadının çırpınışlarını görmeyip duymadığınız gibi size bu yaşınıza getirene kadar yaptığı bütün çabaları, fedakarlıkları da maalesef unutmuşsunuz. Maalesef ki insanlık alametleri yok olmuş sizde. O tüm bu rolleri ustalıkla yapmış ki siz anlayamamışsınız. Ama yazık size. Yazık ki